Sayıları yakala başlıyor.
Evet canlar, sayıları yakalayacağız, toplayacağız, çarpacağız, bir şeyler yapacağız.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Bak şimdi ikisini toplayabiliyorum, gördün mü?
Ee, ee.
Sayılar böyle böyle yakaladım, topladım. Onu yakaladım mesela.
Ay niye eksi aldın?
Yanlışlıkla aldım ama ya, ama önümde bir sürü sayı var. Hala vazgeçmiş değilim. Topla topla topla.
Hop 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 hop.
Hepsini toplayabiliyorum. Eksi almayacağız kesinlikle. Mesela şu otuzu alabiliyor muyum önüme?
Tık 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 tık. otuz.
sekseni de alabiliyorum. Güzel.
Sen de gel kardeş.
De, direkt bunlarla toplayabiliyorum. Niye topluyorum bilmiyorum.
yüz yirmi.
Ama benden yukarıdaysa.
iki alsana. Niye iki almadın?
Çarpı. Bir dakika, çarpıyı aldım. Ha, çarpı bir şey yaramadı.
Ya işte.
Anlamadım. Önce iki alacaktım, çarpı mı alacak? Ya sayı benden yukarıysa mı alıyorum, almıyorum? Nasıl önüme katıyorum o sayıyı?
Şimdi on iki var mesela önünde.
Şu an sayıyı büyüttüm canlar. on iki ile başladım. Mesela on iki direkt alabiliyorum. Aldım altıyı. Toplamaya alınca topluyor, öyle mi? Toplamaya aldım mesela, topladı.
Toplamayı önce topluyor.
Güzel. Direkt toplayacak. Ama bak bunların bazılarını direkt içime çekiyorum.
Toplamadan geçiyor, evet.
Niye içime çekiyorum?
İşte bilmiyorum.
Turuncular topluyor.
Küçük olanlar.
Hayır, turuncuları topluyor bence. Diğerleri yeşilleri çekiyor içine bak. Yeşilleri çekiyor dost. Aynen. Yeşilleri yiyebiliyorum ama turuncuları topluyorum. Bak to- çarpayım bence direkt bunları.
Hii, hii, çarp.
Birle çarpmayacaksın değil mi?
Birle çarp.
Dostum keşke birle toplayıp sonra üçle çarpsaydım. Turuncular canlar çarpabiliyoruz, toplayabiliyoruz. Diğerlerini içimize çekiyoruz. İçimizde yaşıyor. Kalbimizde.
Hepsini içimize alıyoruz.
Bak turuncular alabiliyoruz böyle, tamam mı? sekiz. Güzel güzel güzel. Bunları alabiliyoruz. on. on çarpı çıksa aslında şu an bir tane fena olmaz. Topla dostum.
Yok maalesef.
Hepsini toplayacak mı? Toplayacak. Mesela bunu da alabiliyorum. Bunu da alabiliyorum.
E, kırmızı niye mesela şey olmadı?
Yeni karakter. Aa, tipe bak, çok güzel olduk.
Aynen biz böyle kelebek olduk.
Toplayabiliyorum. Kelebek gibi olduk. Tatlış tatlış bir şey olduk. Şunu alamıyorum dostum.
Niye işte onu alamıyoruz?
üçe aldım bak. üçe aldım. ikiye aldım. Şimdi toplayacağım, çarpacağım. Ay, çarpı toplayacaktım. Bununla da çarpayım. Güzel, iki bin yaptım. Güzel güzel.
Çok iyi yaptın.
Bence çok güzel yaptık canlar.
Çok iyi yaptınız bakalım.
Şimdiye kadar iki bine hiç çıkmamıştık.
Nereye gidiyor? Üçte kaldı.
üç bine kafa attı.
Üç bire kafa attı ve bayıldı.
<laughs> Canlar böyle böyle sayıları toplayacağız. Ama ne kadar hızlı bak, gelen para artsın tabii ki dostum. Bak topla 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 topla. Ay hayır.
Hop eksiye gidiyordum bak.
Hayır hayır, eksi ekmeyeceğim. Hepsini toplayacağım. Ay, önü çok kalabalık oldu.
Oho.
Bunları ne yapacağım bilmiyorum. Hepsini aynı anda toplayabilir miyim?
Aa!
Topla dostum. Bak topluyor hepsini aynı. altmışı alırım.
Oo.
Daha sonra doksan dokuzu da alacağım ama dört yüzlü alamayacağım. Tabii ki.
doksan dokuz.
Şunu alacağım. dört yüzlüyü de alabilseydim keşke.
Niye dört yüzde aldın?
beş var. beş, üç ile toplayacağım. beş ile çarpacağım. Çok güzel dostum.
Oho.
iki bin yaptık. Biz bu oyunun mantığını çözdük, mantığını.
Oho.
Daha neler ele gideceğiz biliyor musunuz canlar? Siz güzel beğeni atarsanız en yukarılara gideceğiz.
Yine üç bine kapat. üç bine kapattık yine.
üç bini de geçeceğiz o zaman. üç bin amacımız. on dört ile başladı. Güzel. Ya aslında başlangıcın çok bir önemi var mı bilmiyorum ama on dokuzu alabiliyorum. Şunu topladım, şunu topladım, artıladım. Güzel, yirmi ikiyi alacağız, elli beşi alacağız, iki yüz elli alamayacağız. yüz on. Keşke iki yüz elliyi de alaydım ya. Paten alacağım ayağıma. Güzel güzel, patenli olacağız.
Aa, kayıyoruz artık.
Bak çok güzel. Topla dostum. Topla. iki yüz yirmiyi aldığım zaman beş yüzü de alacağım ama bin iki yüz alabiliyor muyum?
Evet.
Alamıyorum ya.
Evet.
Tüh.
Bak bununla toplayacağım. Hayır toplamayacağım.
Topla.
Çarpacağım direkt bununla.
Onu da alsana.
Direkt on iki ile çarpacağım. Çok daha yukarı gidecek dostum. on yedi bin yaptık. on yedi bin.
Huu, çok iyi oldu.
Ben dedim ya biz bu oyunu çözdük bile.
Açılın kapıları.
Sonda kaç var onu bilmiyorum canlar. Merak ediyorum. yirmi bine kafa at. bir milyon mu var?
Ay yirmi binde kaldı.
bir milyon falan var sanırım.
Woo! Oh!
<laughs> Ay ne yapıyorsun sen?
<laughs>
Bak güzel. on altı ile başladık. Şimdi bunların hepsini toplayacağım. Böyle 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 yapacağım. Hepsini toplayacağım. Tabii ki toplayacağım.
Aa, çıkartma işlemine gidiyordu.
Çıkartmayacağım. yediyi alacağım. otuz dördü alıp buraya geçeceğim.
Çok fazla ya. bir milyon nedir ya? Al al al.
otuz altı topladım. Ay çarpsaydım keşke. Çarpıyı alacağım da on ikiyi alacağım.
on iki ile çarp.
Güzel güzel. Tamam orayı kaçırıyordum az daha.
Niye şey almadın?
Şimdi ileride çarpma var mı?
Toplamayı almadın.
Toplamayı şöyle alacağım canlar. yediyi alacağım. sekizi de alacağım. Önce toplayacağım. Sonra orada ne yaptım ben?
Eksi ile çarptın.
Eksi kaldı. Eksi önemli değil. Eksi ucunda kaldı. yirmi altı bin yaptık canlar.
Gidişe bak gidişe.
Yani yüz bini falan göreceğiz. Nasıl gidiyor? Tın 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 tın.
Dön dön dön, çekilin yolumdan, çekilin yolumdan, açın kapıları.
Bak amacımız, ilk amacımız yüz bini görmek, tamam mı? Yani yüz bini yapar mıyız bilmiyorum ama görmek için elimizden geleni yapacağız. Parayı arttırdım dostum. Para çok önemli.
Daha bir de kayıyorsunuz canım.
Yani gitgide zorlaşıyor dediğin gibi.
Hiç.
Şu an hepsini toplayabileceğim diye düşünüyorum. Bunu alıp kırklı alacağım. kırklı alınca şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Tüh ya.
Alamıyorsun. Topla.
Bunu aldım. Bunu aldım.
Topla.
Güzel. Şu taraftan geçeceğim. Çarpı bir denk gelse yüksek çarpıcanlar zaten götüreceğim işi de.
Yani işte dediğin gibi.
Güzel. Şunu alacağım. Sonra üç yüzlüğü alacağım.
No no.
Sonra yedi yüzlüğü alacağım. Güzel. Güzel gidiyorum. Bunu alacağım. beşi alacağım. Çarpacağım ama çok da gitmeyecek ya.
Gitmeyecek evet.
Hayır. En fazla sekiz bin yaptık. Ben yüz bin diyorum. Sen sekiz binde kalıyorsun. Ya bu oyunun verdiğiyle alakalı, tamam mı?
Ya sen ne diyorsun ya? Sen sekiz bin nedir ya?
Bize yüksek sayılar vermedi. Ama yüksek sayılar verdiğinde de onu kaçırmamamız gerekiyor.
Biz diyoruz yüz bin, sen diyorsun no no.
<laughs> Hayır, bunları alacağım. Bunu da toplayacağım. Gel dostum. Gel gel gel. Güzel. Güzel. Hepsini topla. Var ya bölüm farklılaşıyor.
Bak bak şunlara dikkat et.
Bir de bunlar çıktı.
Evet. Onlar var ya, sen bütün şeylerini alır diyordum, aldı bile.
Dostum çarp. Hayır ama geçtim sanmıştım.
Bizim karakterimiz bir oyunluk muydu? Niye gitti?
Nasıl ka- karakterimiz? Hayır bir oyunluk değil. Devam ediyoruz şu an.
Kelebekli karakterimiz vardı ya, sırtı şeydi.
Ha onlar bir oyunluk dostum. Onları daha almadık. Bir oyunluk bize gösterdi. Şu an buradan gideceğiz. Çarpı var mesela. Ay iki ile. iki topla iki çarp. Güzel. ellili alacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. üç yüz ellili alacağım.
Topla.
altı yüz alacağım. sekiz yüzlü alacağım.
Topla.
ikiyi alacağım.
Ya var ya.
Çarpacağım. iki alacağım ama yine sekiz bin ya. yirmi altı bin falan yapmıştık. Niye gelmiyor? Canlar ben yüz bini görmek istiyorum. Ya oyunun sonuna kadar yüz bini görmek istiyorum.
Bak on binde çarpacak.
Çat kafayı vurdu. <laughs>
Böyle de olmaz ki.
Mesela şu an paranın gelmesini yine güçlendireceğim canlar. Ama on binliği görmek, şey yüz bini görmek istiyorum ben. Çünkü yirmi altı bin yaptık yani.
yüz bini görebileceğiz mi?
Oyunun sonuna kadar bence görürüz diye düşünüyorum. Güzel toplamam gerekiyor. Topla dostum hepsini.
Güzel topladık da çarpsaydık keşke.
Şu seksen olacak değil mi? Oldu. yüze... Ay yüz elli olur mu diye sandım ama olmamış.
Önce sekseni alacaktın.
Şu an tipimiz değişiyor mu? Dene dostum. Güzel kelebek satın almışız. Kelebek yapabiliyormuşuz.
Varmış.
Ay yapamadık.
Demek ki yapamadık.
Niye?
Niye yapamadık?
Bir sonraki bölümde mi olacak acaba?
Neden yapamadık?
Şu an bilmiyorum canlar, on altıyı da alacağım ama dediğim gibi tek bir amacımız var. Bu oyunun sonunda yüz binliği görmek. Ya o amacımızı gerçekleştirir miyiz bilmiyorum.
Acaba boss var mıydı?
Boss varsa da onu da görürüz dostum. yüz elli alacağım, altı yüzlü alamayacağım, üç yüzlü alacağım daha sonra.
Oo.
Şimdiye kadar güzel. Toplama var. Bak şuna toplayacağım. Sonra beşi alacağım, çarpmayacağım. Çarpacağım şöyle direkt. Çünkü çarpmanın daha fazla olması lazım. En fazla yine on yedi on altı bin oldu.
Ya neden?
Ben yüz bin diyorum dostum sana, yirmi altı bini gördük biz ya. Lütfen ama lütfen birazcık daha yükseltmemiz gerekiyor. Bak yirmi binde çarptık.
Evet, çarptık. yirmi bine kapattık.
Neyse yani yedi sekiz binden de güzeldir en azından. Başla dostum, yirmi ile başlıyoruz artık.
Tamam. yirmi ile başlamak gayet güzel.
Tabi başlangıcın da güzel olması gerekiyor ama çarpmaların çok yüksek olması lazım. otuz beş alabiliyoruz mu?
Kaç olduk kaç olduk? Evet, otuz beş alabiliyoruz.
altmış, otuz beş alıyoruz. Artık şeytani bir tipimiz var. <laughs> Bak en azından bir bölümlük de olsa tip çok güzelmiş.
Evet.
Bunu alabiliyorsak bunu alalım.
Ama belki almışızdır.
Bilmiyorum. yüz elliyi alıyoruz.
Ee, işte bilmiyorsun. A- alalım.
Ona bakacağız dostum. Çarpı. Güzel. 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 dört. dört. üç ile topla.
Çarp.
dört ile çarp. Yani kırk, dört binmiş, kırk bin sanmıştım.
dört bin nereye kırk bin? Nereye kırk bin?
Ya canlar ya, bazı bölümde yirmi bin oluyor.
Kafa atacak şimdi.
Bazı bölümde yirmi altı bin. Bazı bölümde de dört bin. Tamamen o bölümde hangi sayıların geldiğiyle alakalı. Bizde hiç alakası yok. Shop'tan alabiliyor muyuz bunu?
Evet ya.
Hayır, açamıyormuşuz. Reklam izle diyor. Şaka yapıyorsun. Bunda da reklam izle diyor. Keşke en azından şey olsaydı, böyle kilit milit zarmar atsaydık da şansımız olsaydı. Biz reklam izlemek istemiyoruz dostum.
Ya bir seferlik verilir mi ya?
Değil mi? Bir seferlik oynatıyor, tadımlık.
Veriyorum madem, bağışlat.
Tadımlık oynatıyor.
Bağışlat yani. Niye? Ne de çok yanlış buluyorum bunu.
<laughs> Sence bu bölümün sonuna kadar yüz bin olacağız mı?
Bence olamayacak.
Bence de olamayacağız. Ya canlar güzel beğeni atarsa belki devamı gelir ama yüz bin kesinlikle olamayacağız bak. Şu an bak doksan dokuz önüme alsam aslında alamıyorum ki. Ay, çarpmaya kullanacaktım onu, karıştırdım. Yani belki biraz daha fazla çarpardık ama canlar on dört bin oldu.
on dört binde kaldık.
Ya büyük sayıları çarpmaya kullanmamız lazım. Tamam, büyük sayı on çıktı mesela, onu toplamaya değil çarpmaya kullanmamız gerekiyor.
Ben de aynı fikirdeyim ama gidemiyoruz.
on beşte kafa attık canlar. Devam et dostum, devam et. Lütfen devam et. Parayı arttıralım. Şu an güzel, aldık bunu, aldık bunu.
Merhaba tatlım. Seni de alıyoruz.
Şimdi on mesela, hiç toplam almayayım diye bir şey de olmuyor işte oraya gidene kadar. Şimdi güzel çarpma var mı ileride?
Hepsini toplamamız lazım.
Çarpma yok. Yüzlüğü alabiliyoruz. Bu çok güzel. Şu ana kadar kimseyi kaçırmayacağız.
Hepsi toplama.
Yapacak bir şey yok. Toplayacak dostum. Toplayabildiğim kadar toplayacağım.
Evet.
Peki burada yüz elli alabiliyoruz. dört yüz elli olduk. dört yüz elli de bin olmadı ama işte ya.
Olduk.
yedi yüz elli çarpı var mı sonuçta? Şu on iki ile to- Aa, toplama da varmış. Dur. Ya bir daha on iki varmış.
Oo, çok iyi.
Canlar yirmi bin yaptık. En azından yirmi bini gördük yani.
Az. Az, az, az.
dört bin mi yirmi bin mi? Tabii ki yirmi bin tercih ederiz. Ama yüz bini göremeyeceğiz.
Görebilirsek Bence orada bir, bir şey var.
Yani oyunda böyle büyük sayı gelmesi lazım. Tamam, büyük sayı gelmiyor şu an. Büyük sayı gelmesini gö- göremiyoruz.
Gönderin lütfen. Lütfen gönderin. Bize büyük sayı gönderin.
Dostum yirmi iki oldu. Topla şurayı. Hepsini topla. Hepsini. Hiçbirini de kaçırmıyorum ama, tamam mı? Hiçbirini kaçırmamama rağmen.
Evet ya, niye o kadar olmuyor?
Bak çarpı var. Bir dakika, çarpı var. Şurada on beşi alıp direkt çarpıya gireceğim. Güzel güzel. on beş al, çarpıya gir dostum.
Evet, evet, evet. Çarp hepsini.
Çarpı on bir ile. Şurada toplayacağım.
Ama hepsini çarpmıyor ya.
Çarptı dost. Hepsini çarpmıyor tabii ki. Baştakini çarpıyor. Şu an güzel. Hepsini toplayacağım.
Evet.
Hepsini toplayacağım. Çarpı var mı ileride? İki tane var.
Var.
Şunları alacağım. İki çarpıya da gireceğim. Yani fena olmayacağız ama yine yüz bin olmayacağız. kırk bir binde kaldık.
kırk bir bin. Ama kırk bir bin bizim için bir rekor.
Tabii tabii yüz bin yapamadık ama şimdiye kadar kırk bir bin de yapamamıştık. Canlar bence güzel bir oyundu. Sakin ve eğlenceli bir oyundu. Beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, şimdiye kadar Oyuncu Aile kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.